19. yüzyılın başlarında İngiliz Yahudi banker Moses Montefiore Filistin topraklarında yaşayan dindaşların durumunu görmek için buraya geldiğinde tabii gördüğü şey karşısında ciddi manada bir hayal kırıklığı yaşar. Zira gördüğü şey Tel el-Kadı ile Bir-i Sebe arasında yayılmış, sayıları son derece az olan ki 500 aile olduğundan bahsedilir ve inanılmaz bir fakr-ı zaruret içerisindeki Yahudilerden başka bir şey değildir gördüğü. Kendisi İngiltere nezdinde nüfuzlu bir kimse olması sebebiyle bu nüfuzunu da kullanarak sonrasında payitahta gider ve kimi teşebbüslerle burada fakir Yahudiler için bir yerleşim yeri yapılması noktasında bir imtiyaz elde eder kendisi. 1890 yılında yayınlanan Diaries günlükleri vardır. İki cilt hacimli bir eserdir ve orada bu sürecin nasıl işlediğiyle alakalı olarak bol miktarda detay bulmak mümkündür. 1859-1860 yılları arasında bugün de kalıntıları, bakiyesi mevcut olan Kudüs kadim surlarının hemen dışında Mişkenot Şaananim ismiyle bilinen, aynı zamanda Filistin'de ilk Yahudi yerleşim mahallesi olma özelliğine sahip olan mahalle inşa edilir. Tabi 19. yüzyılın başlarında Osmanlı tarafından kendi tebaası Yahudiler için gösterilen bu müsamahanın aynı yüzyılın çok da uzak olmayan bir tarihinde, özellikle yüzyılın sonlarına doğru bu müsamahanın bizler yerini çelikten adeta bir duvara bıraktığını görmekteyizdir. Çünkü bu yüzyıl aynı zamanda bilindiği gibi Siyonizm hareketinin de doğduğu bir tarihtir. Bu da malumunuz olduğu üzere Filistin topraklarına Yahudilerin göç etmesini savunan bir idealdir. Tabii 19. yüzyıl Siyonizmin neşv-ü nema bulduğu bir tarih olduğunu ifade ettik. Bu yüzyıl aynı zamanda özellikle 1880'li yıllardan itibaren Aliyah adını verdiğimiz Yahudi göçlerinin de Rusya başta olmak üzere Avrupa'nın özellikle Romanya kimi ülkelerinden Filistin topraklarına geldiği bir tarihtir. Yani 1897 yılında ilk Dünya Siyonist Kongresi yapılır ve bu tarihte bu Siyonizmin revaç bulmasıyla Yahudi göçlerinin olması arasında hiç şüphesiz bir irtibatın da varlığından bahsetmek mümkündür. Zira David Irving vardır. Kendisiyle de görüşme imkanı buldum. Kendisi İngiliz ama Alman arşivinde 2. Dünya Savaşı üzerine çalışan birisi ve Holocaust'u reddeden özellikle Avrupa'daki o akımın önemli temsilcilerinden birisidir kendisi. Mesela kendisinin ifade ettiği şekilde Nazi Almanya'sında çalışmıştır ve Nazi Almanya'sında aslında Hitler'i orada bulunan Yahudileri Filistin'e göçmek için 3 kişinin ismini verir. Bu 3 kişinin Adolf Hitler'i buradaki Yahudilerin Filistin'e göçmesini sağlamak için desteklediğini kendisi ispat etmiştir. 1882 yılında ilk Aliyah gerçekleşiyor Rusya topraklarından Filistin topraklarına ve 20 bin kişi kadar Yahudinin bu zaman zarfında göç ettiğini biliyoruz. 1882-1903 yılları arasında. Ayrıca 1904 ve 1914 yılları arasında da ikinci Aliyah olarak bildiğimiz Yahudi göçü gerçekleşiyor. Tabii bu Yahudi göçü gerçekleşirken Osmanlı da az önce bahsettiğimiz bir müsamaha örneği verdik. Bu yüzyılın sonlarına doğru da tabii Avrupa'daki gelişmeleri çok yakinen, Basel'deki gelişmeleri çok yakinen takip eden bir Osmanlı Devleti'nden bahsediyoruzdur. Siyonistlerin Filistin'e yerleşme niyetlerini anlamasından sonra Devleti Aliye de buraya göçecek olan Yahudileri engelleme noktasında bir savunma mekanizması gerçekleştirmiştir ki bugün Osmanlı arşivinde bulunan adeta sayısız vesika bunları bize gösterirler. Tabii her ne kadar Osmanlı elinden gelen mekanizmayı, savunma mekanizmasını geliştirmiş olsa da bunun karşısında da Yahudiler türlü hilelere başvururlar. Mesela bu Aliyahlar, özellikle Rusya'dan gelenler engellenmesi noktasında özellikle İstanbul'dan emirlerin olduğunu biz biliyoruz. Fakat yine buna rağmen tabii engellenmesi çok da mümkün olamıyor. Zira her ne kadar göç edenlerin engellenmesi Osmanlı güçleri tarafından yani deport edilme şeklinde engellenmiş olsa da niyetini hac etmeye niyetiyle gelen Yahudiler belli bir müddet sonra buraya yerleşiyorlar veya başka şeyler oluyor. Tabii Rusya ve Romanya'dan gelen bu aliyahlar neticesinde Filistin topraklarına yerleşen Yahudilerin engellenmesi noktasında Devleti Aliye tarafından kimi emirler veriliyor. Fakat Ahmet Uçar hocamızın yayınladığı iki vesika vardır. Tarih ve Medeniyet Dergisi'nin 2002 Haziran sayısında. Orada kimi yerel Osmanlı idarecilerinin kimi menfaatler elde etmek amacıyla bu gelen göçmen Yahudilere toprak temin ettiği yönünde bir vesika, bir rapor arşivde bulunmakta. Tabii başka şeyler de var. Mesela tebdili kıyafet yapıp veya Müslüman ismiyle bu bölgeden toprak alma teşebbüsünde bulunan kişiler bulunuyor. Veya bambaşka veya başkası alıp başkasına devreden tarzında. Tabii Devlet Ali elinden geldiğince bunları engelleme noktasında kimi teşebbüslerde bulunuyor. Tabii Yahudilerin aslında böyle bir açık bulmalarının sebebi de yine aslında Osmanlı kanununda elde ettikleri bir açığı aslında kullanıyorlar bir bakıma. Zira biraz daha geriden alacak olursak Osmanlı tabii müesses devlet olduğu zamandan itibaren devleti ayakta tutan bir tımar sistemi vardır. Tımarlı sipahi olarak da bu bilinir. Yani bu nedir? Devlet sana toprak veriyor. Sen de onun karşılığında savaş zamanında devlete asker veriyorsun. Bu şekilde özetlenebilir. Fakat özellikle 17. yüzyıldan itibaren belki daha da öncesine almak mümkün. Ateşli silahların gelişmesi ile birlikte tabii sipahi kuvveti çok da savaşlarda etkin bir unsur olmamaya başlıyor. Dolayısıyla bu da zamanla tımar sisteminin gerilemesine sebep oluyor. Yani aslında tımar sisteminin kullanılmamasının temel sebebi askeri usullerdeki kimi değişiklikler. Bunu söyleyebiliriz. Özellikle Avusturya karşısında ateş gücünün çok kuvvetlendiği, bunun karşısında sipahilerin pek bir şey yapamaması, bunların yerine tabii Yeniçeri ve Sekban sınıfından askerlerin istihdam edilmesini sağlıyor. Bu da tımar arazisini bir nevi boşa çıkartıyor, atıl hale getiriyor. Tabii Osmanlı'da bunu değerlendirmek için daha çok artık askeri olarak değil de daha çok mali ve zirai bakımdan değerlendirmek için 1858'de mesela Ahmet Cevdet Paşa'nın da hazır bulunduğu Arazi Kanunnamesi vardır. Burada daha askeri olmaktan ziyade mali ve zirai olarak toprağın ekonomiye katkı sağlaması amaçlanır. Ve bu bakımdan da tabii ciddi manada bir fayda da sağlar. Fakat tabii bunu açtığı kimi açıklar da vardır. Yani özellikle 1858 Arazi Kanunnamesi ve ondan sonra olan kimi nizamnameler, mesela 1869 yılında yabancılara toprak edinilmesi yönünde çıkan bir nizamname ve benzeri şeyler böyle bir açık meydana getirdiğini ifade edebiliriz. Tabii yani arazi kanunnamesi yani 19. yüzyılın sonlarına itibaren Yahudiler tarafından böyle bir açığın değerlendirildiğini söyleyebiliriz. Bu zaman zarfında tabii toprak satın alımları olmuştur. Özellikle Rothschild'ler ve benzeri şeyler. Çünkü çıkan kanunnamenin Osmanlı tebaası veya başka bir Yahudi engelleme noktasında herhangi bir hükmü bulunmamaktadır. Tabii 1897 yılındaki Dünya Siyonist Kongresi'nde niyetlerinin artık tamamıyla zahir olmasını aslında çok daha önce Osmanlı döneminde özellikle 2. Abdülhamid'in dünyayı takip ettiği siyaseti müvacehesinde niyetlerinden haberdar olunuyor ve Filistin'e yerleşme noktasında ciddi manada Osmanlı tarafından engellenmenin yapıldığını ifade edebiliriz. Özellikle mesela az önce bahsettik, Yahudilere toprak alımı var ama daha sonra çıkan bir emirle bu da iptal ediliyor. Sadece Osmanlı tebaası olan Yahudilerin toprak alımına izin veriliyor. Sonra bunun da suistimal edildiği görülüyor. Bu sefer bunu da engelleyen bir kanun, emir çıkıyor. Bu şekilde yani bir deli tavşan oyunu vardır. Elde çekiçle hani böyle beklenir. Tavşan bir yerden çıktığı zaman kafasını vursun, şey başka bir yerden çıkar. Luna Park'ta oynanan bir oyundur bu. Yani adeta devletle Yahudiler arasında böyle bir durum olduğunu ifade edebiliyoruz. Tabi burada yani toprağın statüsü de önemli. Zira hani Yahudilerin toprak almasından bahsediyoruz ama bu alınan topraklar mülk arazi midir yoksa mire arazi midir? Yani mülkiyeti devlette olup da tasarruf hakkı sadece kullanıcıda olan mıdır?
Bununla alakalı tabii çok da bir netlik olduğunu ifade edemiyoruz. 1858 Arazi Kanunnamesi üzerine doktorası olan Mustafa Macit Kenanoğlu Hoca özellikle bu meseleyle alakalı kendisiyle görüşme imkanı buldum. Fakat yani bununla alakalı bir açıklığın olmadığını da kendisi ifade ediyor ve bu literatürün de %90'dan fazlasında itibar edilmeye değer literatür olmadığını ve yapılacak çok daha ciddi çalışmalar neticesinde böyle bir neticeye, yani hangi netice artık varılırsa bir netice elde edilebileceğini kendisi söylüyor. Osmanlı'nın elinden çıktığı 1917 yılında %2'lik, yani toplam yekûne nispetle %2'lik bir toprak hakimiyetinden bahsediyoruz Yahudilerin. Bu da tabii olarak aslında mülk araziye sahip olduklarını gösteriyor. Bununla beraber mesela Hicri 1310 yılıydı galiba. Arşivde bulunan bir vesika kaydı. Bir fera talebinin reddinden bahsediyor. Fera da mire arazinin tasarruf hakkının devrini ifade eden Osmanlı hukuk ıslahına ait bir tabirdir. Yani dolayısıyla burada aslında Yahudilerin elde etmeye çalıştığı Osmanlı arazilerinin hem mülk arazi bulabildikleri kadarıyla hem de miri arazi, yani tasarruf hakkı sadece ellerinde olan miri arazi üzerine yoğunlaştıklarını ifade edebiliyoruz. Tabii ne olursa olsun Osmanlı bu bakımdan hem miri arazi edinmeleri noktasında hem de mülk arazi edinmeleri noktasında ciddi manada bir engel oluşturduğunu elimizdeki vesikalarla ifade edebiliyoruz. Tabii hiç mi arazi satan olmamıştır? Hiç şüphesiz olmuş. Az önce bir örnekten bahsettik. Ahmet Uçar hocamızın yayınladığı vesikadan bahsettik. Osmanlı'nın kendi idarecileri bile kimi menfaatleri elde etmek amacıyla böyle bir teşebbüste bulunuyorlar. Tabii 1858 Arazi Kanunnamesi'nden az önce bahsettik. Arazi Kanunnamesi ile beraber tabii bilinen bir yanlış da şudur. Özellikle Haim Gerber'e ait, Yahudi Siyonist'e ait bir tez vardır. Yani Osmanlı Arazi Kanunnamesi ile bu toprakları, bu arazileri tapulamaya gitti. Fakat bu toprakları işleten Osmanlı tebaası hem vergi verme yükünden kaçınmak hem de asker etmekten kaçınmak amacıyla bunların tapusunu üzerine almayı kabul etmedi. Dolayısıyla bunlar da Yahudilere kaldığı şeklinde Haim Gerber tarafından ifade edilen bir tez vardır. Tabi bu da beraberinde yanlış okumalara sebebiyet veriyor. Yani bu da yaygın bir kanaat olmakla beraber böyle olduğunu tabi söyleyemeyiz. Yani Osmanlı özellikle Arazi Kanunnamesi'nden sonra büyük Arap aileleri, özellikle Hristiyan ailelere, mesela Sursuk bunlardan bir tanesi, ileride kendisinden bahsederiz. Çok büyük topraklar tapuladığını biliyoruz. Fakat tabii yani Filistin arazisinin ne kadarı miri arazi, ne kadarı mülk arazi, bununla alakalı da elimizde net bir bilgi olmadığı için bu da tabii yani araştırmacıların iğneyle kuyu kazma cihetinden ciddi manada araştırmalarını ve akabinde yani derli toplu bir şey söyleyebilmeyi ancak mümkün kılabiliyor. Zira yani şu da var mesela, yani Filistin topraklarında bulunan mesela Rothschild'lere ait hastaneler vardır. İkinci Abdülhamid'in mesela fotoğraf arşivinde bununla alakalı fotoğrafları görebiliyoruz. Tabii ilk dönemlerde hayır hasenat adı altında böyle faaliyetler yapıldığını bölgede biliyoruz. Tabii daha sonrasında bunlar engelleniyor. Yani burada baktığımız zaman da tabii tarihin de çok manipüle edilmeye müsait olan yapısı, yani nereden çekersen uzayacak olan yapısı, tabii vesikalar üzerinden her ne kadar konuşulsa bile farklı yorumlara sebebiyet verebiliyor. Mesela Devlet Arşivleri tarafından yayınlanan Osmanlı belgelerinde Filistin adlı bir eser vardır. Sezai Balcı'nın da aynı şekilde farklı bir eseri vardır. Rothschildler ve Osmanlı İmparatorluğu şeklinde.
İkisi de vesikayla konuşmasına rağmen bir tanesi Osmanlı Rothschild'lere toprak temin etti derken ötekisi yine vesikayla hayır bunu yapmadı şeklinde ifade kullanıyor. 1891 yılına ait bir vesika olması lazım bunun. Dolayısıyla dediğimiz gibi yani nereden çekilirse oradan uzayacak bir hüviyete sahip olması hasebiyle elde ne varsa ortaya konup çok ciddi manada çalışılması gereken bir mesele olduğunu söylemek lazım. Kaldı ki yani bir mesele hakkında vesika olsa bile onun sahaya nasıl işlediği, onun hakkında irade olup olmadığı veya onun bir diplomatik, yani uluslararası baskıdan kaynaklı diplomatik bir kaçamak mı olduğu şeklinde tabii derin bir araştırmaya gerektiren bunlar meselelerdir. Tabii Araplardan da hiç şüphesiz satanlar olmuştur. Fakat yani dediğimiz gibi bu satış işlemlerinin Osmanlı döneminde olduğunu söylememiz çok da mümkün değil. Çünkü 1917 yılındaki General Allenby'nin İngiliz ordusuyla Kudüs'e girdiği, Filistin'e girdiği tarihtir bu. Osmanlı elinden çıktığı tarihtir. Bu zaman zarfında bizler az önce ifade ettim, toplam nüfusun sadece %2'lik bir kısmını Yahudiler oluştururken toplam yekûnun %7'sini toprağını meydana getiriyor. Yani çok ufak bir kısım kalıyor. Dolayısıyla buradan baktığımız zaman da mesela 1918 yılında Balfour Deklarasyonu ilan ediliyor ve bununla beraber artık bölgede kurulacak bir Yahudi devletine tamamıyla aslında ışık yakılmış oluyor. Fakat toprak hakimiyeti bu kadar, nüfus hakimiyeti bu kadarken nasıl bir devlet kurulabilir? Gertrude Bell vardır. Tabii kendisi de o dönemde 1918'li yıllarda Irak'ta çok müessir olmuş bir İngiliz ajanıdır. O mesela Balfour Deklarasyonu hakkında gerçeklerden kopuk ve tamamıyla yapay ifadesini kullanır ki yani oradan bakıldığı zaman hakikaten de yani yerinde bir değerlendirmedir ama tabii İngiltere'nin başka planları vardır. Belli bir plan ve strateji çerçevesinde Yahudilerin orada toprak edinebilme ve nüfusunu artırabilme yolunda çok ciddi manada teşebbüslerde, çok sistematik, özellikle 1917 yılından sonra ve 1920 yılında San Remo Konferansı'nda Filistin'in kendi mandalarına verilmesinin ardından çok ciddi manada sistematik faaliyetler yapılmıştır. Tabi Yahudiler Osmanlı zamanında, özellikle de 2. Abdülhamit zamanında Filistin'e yerleşme noktasında, yani niyetlerini gerçekleştirme noktasında çok ciddi bir engelle karşılaşırlar. Ki Sultan II. Abdülhamit hakikaten yani gerek burada engelleme, yani Yahudilerin Filistin'e yerleşmelerini engelleme noktasında olsun, gerek diplomatik olarak olsun çok ciddi manada faaliyetler yürütmüştür ki mesela Almanya Siyonizm hareketinin önce destekleyicisi iken 1900'lü yıllara gelmeden 2. William Abdülhamid'in tarafına geçer. Kazanmaya başlar veya 2. Abdülhamit aynı şekilde Muhammed Whip, Amerikan Müslümanlarının önde gelen isimlerinden birisidir kendisi. Onun aracılığıyla Richard Gottheil, yani Amerikan Yahudilerinin lideri olan isimle irtibata geçer. Tabi Yahudi ile Siyonist'i de ayırmak lazım birbirinden. Amerikan Yahudilerinin, özellikle Yahudilerin, genel manada Yahudilerin Siyonizm fikrine kapılmalarını engelleme noktasında faaliyetleri olur ki Amerikan Siyonizm Federasyonu çok ciddi manada 2. Abdülhamid'in aslında yaptığı faaliyetler neticesinde üye kaybeder. Ve tabi yaptığı bambaşka başka faaliyetler de vardır 2. Abdülhamid'in. Kendisinin yaptığı faaliyetler vardır. Ayrıca bürokratlarıyla yaptığı faaliyetler vardır ki Mesela Ali Ferruh Bey, Washington Osmanlı temsilcisidir kendisi. 1800'lü yıllarda yine bir Amerikan gazetesine verdiği demeçte şöyle bir ifade kullanılır. Yani ceplerimizi milyonlarca altına doldursalar bile bizler asla Filistin toprağından bir karış bile vermeyeceğiz şeklinde ifadesi var. Tabii bu çok uzun bir mevzudur. Yani Osmanlı'nın Yahudi'ye, Siyonistlere toprak verme mevzuyla alakalı çok hacimli bir eser çıkabilir. Biz mevzumuzu özellikle Yahudilerin Filistin topraklarından nasıl mülk edindikleriyle alakalı buna yoğunlaşmak istiyorum. Çünkü yani ne zaman bir Filistin meselesi ayyuka çıksa şöyle bir soru, propaganda zihinlerimizde beliriyor ki Filistin'i aslında Araplar sattı ve bugün yaptıkları bu hatanın bedelini ödüyorlar, ödemek zorundalar. Aslında bu hiç şüphesiz bir propaganda tesiridir. Bunu da ifade etmek gerekiyor. Tabii 2. Abdülhamit aynı şekilde mesela mülk arazisi olduğundan bahsettik. Yani miri arazi elinden geldiğince engelliyor. Mülk arazisi yani şahsın elinde olan alınabilir, satılabilir Osmanlı hukuku cihetiyle. Bunu engelleme noktasında mesela kendi şahsi servetiyle bunları elde ediyor 2. Abdülhamit. Ve tabii bunlar şahsi mülk olduğu için yani burada her ne kadar ileriki zamanlarda bir devlet kurulsa bile şahsi mülk olması hasebiyle bunda yine bir hak iddia edebilme hakkı bulunacaktır ki maalesef tabii İttihatçılar döneminde, İttihatçıların biraz daha geç bir döneminde belki bunlar kamulaştırılarak hazineye aktarılıyor ve 1918'den sonra da devlet malı olması hasebiyle bunlar da hak iddia edilemiyor. Ya bu bakımdan Siyonistlerin 2. Abdülhamid'in düşürülmesi ve 2. Abdülhamid'in düşmesinden sonra İttihatçıların gelmesinin ardından yine umut bağlamaları ve tabii ki İttihatçıların bunlara verdiği kimi izinler toprak elde etme noktasında özellikle tabii onlar da daha sonra görüyorlar yani asıl niyeti, onu da engelleme noktasında kimi faaliyetlerde bulunuyorlar. Böyle bir süreçten bahsedebiliriz. Tabii asıl mesele burada 1918'den sonra, 1917'den sonra özellikle bölgenin İngiltere hakimiyetinin geçmesinin ardından aslında yaşanıyor. Zira 1917'de Filistin düşüyor. Yani 1917'den 1920'ye kadar geçen zaman zarfında bölgede olan Yahudi nüfus 50 bin yokken bu tarihten sonra 3 yıllık zaman zarfında 100 bin aşan bir nüfus oluyor. Ve 1920 yılından sonra da San Remo Konferansı'nda Filistin İngiltere'nin mandasına verilmesinin akabinde de sistemli bir biçimde buraya Yahudi göçü ve Yahudilere toprak verme faaliyetleri hızlı bir şekilde gerçekleşiyor. Yani Yahudiler bir nevi aslında hayallerini İngiltere mandası altında gerçekleştiriyorlar. Çok enteresandır ve incelenmeye değerdir de. Hasan Hüseyin Güneş Hoca vardır. Yine kendisi irtibata geçtim. Özellikle kendisinde ifade ettiği mesela 1928 yılında İngiltere'nin çıkarttığı arazi düzenleme kanunu vardır. Burada mesela sadece 12 milyon dönüm arazi, 12 milyon dönüm arazi bu dönemde Yahudilere Yahudi yurdu olarak verilir. Yani Balfour Deklarasyonu neticesinde tabii atılan adımlardır bunlar ve daha nice nice şeyler. Tabii Osmanlı zamanında kalma vakıfların statüsü, toprağın statüsü bunların tamamı bozulmuştur ve adeta yağmalanmaktadır. Aynı şekilde bu zaman zarfında yani 1918, 1921 ve 25 yıllar arasında Yahudilere satılan kimi araziler vardır. Mesela Sursuk ailesinden az önce bahsettik. Bu ailenin elinde bulundurduğu 250 bin dönüm arazi mesela Yahudi Ulusal Fonu'nca satın alınır. Tabi bu Sursuk ailesi de şöyle olduğu ifade edilir. Yani aslen Lübnan'da bir ailedir. Bu 1858 yılından sonra bölgeden toprak alan büyük ailelerden biridir. Çeyrek milyon arazi elinde bulunduran bir ailedir ve Yahudi Ulusal Fonu'nca bu kendilerinden satın alınır. Tabi dönemin El Hibara isimli haftalık yayınlanan bir mecmuasında da bu mesela Sursuk ailesinin Yahudi Ulusal Fonu'na sattığı bu araziyle alakalı bir detay da mevcuttur. Bunu teyit eder mahiyettedir. Tabi bir de gravür vardır orada. Selahaddin Eyyubi resmedilmiştir. Elinde kılıcı çekmiş bekliyordur. Karşısında da Yeşuva Hayn vardır. Bu özellikle Sursuk ailesinin topraklarının satın alınması noktasında Yahudi Ulusal Fonu'nca çok ciddi gayretleri olan bir isimdir kendisinin. Selahaddin Eyyubi ona ihtiyar tilki diye hitap eder. Tabi arkada Zir'in Kalesi görünüyordur. Sakın bu kaleye yaklaşayım deme. Ben burayı Müslümanların kanıyla aldım şeklinde bir ifade kullandırtırır. Alttan topraktan bir el çıkıyordur ve Yeşuva da işte ona altın ve benzeri şeyler atıyordur. Tabi dönemin mecmualarında bunları takip etmek de mümkün. Yani illaki satılmıştır. Bunu ifade etmek gerekir. Tabi maalesef Zir'in Kalesi de bir anekdot olarak ifade edelim. 48 yılında Nekbe'den sonra maalesef İsrail tarafından burası yıkılmıştır. Tabi gelinen noktada çok enteresandır. İngiltere'de yani yarattığı bu canavarı hakimiyeti altına alamaz. Yani yarattığı bu canavar da kontrolünden çıkar bir mahiyet arz eder. Zira kendi yani İkinci Dünya Savaşı'nın meydana getirdiği kimi tabii yoğunluk sebebiyle artık Filistin'den çıkma durumunda kalır ve burada bir çözüm arayışına girer. Bulduğu çözümler beğenilmez. Mesela 1939 yılındaki kimi taslaklar ve benzeri şeyler yani kendi bürokratlarına da suikast yapılır bir hale gelinir yani gelinen noktada. Çok enteresandır özellikle İngiltere'nin yani Filistin topraklarında ikili bir devlet kurma yolunda yaptığı çalışmalardan biri de çok enteresandır. 1965 yılında merhum Üstad Kadir Mısıroğlu, Şehzade Mahmut Şevket Efendi ile Fransa'daki evinde bir röportaj yapıyor. Bu Filistin dramını düşündürdükleri isimli eserine de bunu almıştır. 20 sayfalık mahiyettedir. Orada İngiltere Filistin topraklarından çıkarken yani Yahudilerin ve Arapların oluşturacağı bir ülke için bir Osmanlı şehzadesini düşünürler. Tabii yani burada mesela Emin el-Hüseyin de mesela buradan bahsedilir. Fakat bu planın gerçekleşmediği tabii ki ifade edilir. Orada tafsilatıyla Mahmut Şevket Efendi Üstad Kadir Mısıroğlu'na izah eder. Tabii İngiltere bunun altından kalkamayınca nihayetinde 1947 yılında Birleşmiş Milletler de tabii bir skandala imza atarak burada yani Yahudilere %60'a yakın bir toprak vererek ikili bir devletin kurulması yönünde bir karar çıkar. Genel kurulda bu onaylanır. Halbuki mesela 1946 yılındaki nüfus sayımından bilebildiğimiz kadarıyla Filistin'deki Arap nüfusu ne olursa olsun yani 1917 yılından 1946-48 yılına kadar geçen zaman zarfında ne olursa olsun yine Yahudilerin nüfusu toplam Yekûnun %30'luk bir kısmını meydana getiriyordur. Yani çoğunluk yine Arap. Toprakların sahibi de yine Arap olmakla beraber tabi Birleşmiş Milletler'den böyle bir karar çıkıyor. Her ne kadar Araplar bunu kabul etmeseler de İsrail bir emrivaki ile kendisine verilen toprakları işgal ediliyor. Yani tarihte Yevmun Nekbe, yani işte talihsizlik günü olarak geçen günde işte tam olarak bu. Ve akabinde 48'den sonra da çok çok daha sistematik bir hale geliyor. Ve günümüze geldiğimiz zaman da bir harita vardır, malumunuzdur. Cumhurbaşkanımız da Birleşmiş Milletler'de gösterdi. Dörtlü bir harita vardır. Yani 1947 yılından işte günümüze gelinceye kadar Filistin nasıl başlıyor ve nasıl emiliyor. Adeta bir gırnata gibi yani. İkinci Endülüs mahiyetinde. Ve günümüze geldiğimiz zaman da işte son yaşanan vakalarda malumdur. Yani İsrail'in Cerrah Mahallesi'nde oturan 12 Filistinli ailenin evlerini terk ederek bunu Yahudi ailelere vermesi yönündeki karar da aslında bu gaspın belki en son örneklerinden bir tanesi. Yani dünya medyasına da yansıdı. Bir Siyonist geliyor, işte Yahudi ailenin elinden alıyor. Tartışıyorlar. Yok burası benim, ben almasaydım başkası alır ve benzeri şeyler. Aslında dün yapılan şey de bugün yapılandan çok da farklı olmadığını ve aslında Filistinler topraklarını sattı. Yani bugün yaşananların sorumlusu, mesulü tamamıyla Araplardır söylemi çok ciddi manada İsrail'in yaptığı bu gasp hareketlerini perdeleme maksadı taşıyor ve çok ciddi manada problem olduğunu ifade edebiliriz.